Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Focus 2015 model. Dizel manuel Trendix arkadaşlar aracımız. Rıfat abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Yeni almış aracını. Aracımızın arkadaşlar bildiğiniz gibi 115'lik bir motor ve turbo olmasına rağmen aracımız kilitli olduğundan dolayı 95 beygir 230 tork olarak çıkış yapıyor fabrikadan. Style ve titanyuma aynı motorla 115-270 torkla çıkış yapıyor. Ve abimiz de bundan muzdaripti. Benzinlisini satmış.
Evet.
Ve aracımızın bu dizel olup da böyle performansı çok kötü olmasıyla beraber tanıştık. Abimiz benzinliği de kullandı, sattı. Şimdi dizele geçti ki farkını kendi anlatacak. Teste de çıktık daha demin abimizle ve farkı hemen hissetti. Ne diyorsun Rıfat abi bu durum için? Önceki aracın benzinliydi.
2005 model Focus'um vardı arkadaşlar. 2005 model Focus'umdan aldığım sürüş keyfini bu araçtan almadım ta ki şimdiye kadar. Aracım 95 beygirdi. Şu an aracım Style ve titanyum paketlerin olduğu gibi 115 beygire çekildi. Şu an testini yaptık. Sürüşü gayet güzel ve keyif vermeye başladı. Nasıl arkadaşımın eline koluna sağlık.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Rıfat abimizin dediği gibi arkadaşlar aracımız 115-270 tork. Bu soft yazılım değil. Ben soft yazılım yapmıyorum. Soft yazılım cihazı da yok bende. İsteyen arkadaş var başka bir yerden gelip yapıp gidiyor ve onunla bir bu şekilde bir ticaretimiz var. Ama şu şekilde söylüyorum. Focus olup da 2012'den 2018'e kadar arkadaşlar bu motorunuzun hepsi dizel manuel olan 95'lik olan hepsi kilitlidir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla gelip aracınızı yapabilirsiniz. Bu arabanızı bu şekilde sıkıştırırsanız yüksek ısı ve yakıt sarfiyatıyla aracınıza ve cebinize zarar verirsiniz. Üst kapağı eğebilirsiniz. Çelik cont olduğu için kaçırma yapar, su eksiltir, yağ eksiltir, birbirine karıştırır. Böyle durumları başınıza gelmeden bunları yapmanızı tavsiye ediyorum. Hiçbir kesme delme biçme yapmadan her şeyi bilgisayarla kendi yazılım dosyasıyla aracımıza kazandırmış olduk. Yapmayı düşünen arkadaşlar bizimle irtibata geçebilir. Rıfat abimiz gibi mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızla iletişime geçsinler. Yerimiz Adana ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.